Teşekkürler. Güzel bir buluşma. Heyecanla her yıl açıkçası bu sene hangi duygularla bir arada olacağız diye merakla beklediğim Büyüt Hayallerini e, projesinin e, üçüncü İlham Veren Adımlar buluşmasındayız. E, bu buluşmaları ve Büyüt Hayallerini projesini her yıl daha da e, üst seviyeye tırmandıran ve büyük emek harcayan sevgili eşim Doktor Dilek Kaya İmamoğlu ve bütün İstanbul Vakfı'na emeği geçen yöneticilerine, çalışanlarına hepinizin huzurunda teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Elbette bugün e, salonun günün anlam ve duygularını içerecek bir biçimde İstanbul'umuzun farklı noktalarından, farklı duygularla, farklı mesleklerle e, burada bulunan e, başta hanımefendileri, e, sonra beyefendileri, elbette ki burada bizimle birlikte olmalarından ötürü çok mutlu olduğum çok kıymetli e, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, çok değerli sanatçılarımız, bilim insanlarımız, çok kıymetli gazetecilerimiz, büyüklerimiz ve e, özellikle akademisyenler e, ve de tabii bugünün son olarak ev sahipleri olan e, Büyüt Hayallerini projesinin e, çok değerli e, kız öğrencilerimiz, onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. Hepinizi ayrıca sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak için ve kadınların her alanda güçlenmesi için bir aradayız. Kadınların eşit koşullarda var olması ve toplumsal eşitlik için daha fazla adım atmak açıkçası benim e, bu görev dönemimde en fazla mutluluk duyduğum hususların başında geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bu mücadelenin en ön saflarında olmamız gerektiğini de iyi biliyoruz. Çünkü kadınların eğitimde, iş hayatında, sosyal yaşamda eşit haklara sahip olmasının yalnızca kadınlar için değil, toplumun bütünü için çok büyük kazanım olduğunu iyi biliyoruz. Bu anlayışla kadınların iş hayatındaki temsiliyetini arttırmak için verdiğimiz mücadele büyük bir dönüşüm sağlamıştır. Eskiden kadınlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yönetici olamıyordu ya da birçok meslekle ilgili kapısını dahi çalamıyordu. Otobüs şoförü olmak, itfaiyeci olmak, can kurtaran olmak, denizci olmak gibi hususlara kapıları kapalıydı.
Bugün ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde her kademede çok güçlü kadınlar var. Kadın yöneticiler var, kadın emekçiler var. Farklı meslek dallarında gelecek nesillere örnek olan nice kadın çalışanımız var. Göreve geldiğimizden bu yana daha önce hiç kadın çalışmayan bu alanlarda ilkleri gerçekleştirmek gerçekleştirmiş olmak bizleri hem bir yandan sevindiriyor ama bir yandan bu kadar geç kalınması da ülkemiz adına ve aynı zamanda kurum ve kuruluşlarımız adına bizleri de üzüyor. İstihdam sağladığımız alanlarda kadınları gördükçe ben gerçekten şehrimiz adına daha fazla güven hissediyorum. Örneğin bir otobüs şoförünü görmek, tren sürücüsünü görmek, can kurtaranı görmek inanılmaz keyif kattığını ve şehrimize çok çağdaş, çok katılımcı, çok eşitlikçi bir görüntü sağladığını da buradan ifade etmek isterim. Bugün kadın yönetici sayımızın iki bin on dokuzda teslim aldığımızdan bugüne yüzde yüz yetmiş iki oranında artış gerçekleştirdiğini gururla ifade ediyorum. Daha önce hiç kadın yöneticinin olmadığı alanlarda artık çok sayıda kadın yöneticilerimiz var. İstanbul İ B B şirketlerinde, iştiraklerimizde hiç kadın genel müdür yokken bugün beş iştirakimizin başında genel müdür olarak çok kıymetli kadın yöneticilerimiz var. Şu anda e, genel sekreter e, yardımcısı sayısı iki ama ilk kez göreve geldiğimde ilk atamasını yaptığım kadın genel sekreter yardımcısından sonra İ B B'nin geçmiş dönemden o döneme gelen yöneticilerinden birisinin bana gelip İ B B tarihinde ilk kez kadın genel sekreter yardımcısı oldu dediğinde hem üzüldüm hem şaşırdım. Kadınların iş hayatında güçlü bir şekilde var olmasını desteklerken özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü çatısı altında sunduğumuz sosyal hizmetlerle de yanlarında olmaya ve ihtiyaçlarına dönük bir biçimde İstanbul'umuzun her semtinde güçlü faaliyetleri arttırmaya da devam ediyoruz ve bu konuda gerçekten hem kararlıyız hem de talepte bulunan İstanbul'umuzun her semtinden, her ortamından kadınların taleplerine de kapılarımızı açık tutarak onların isteklerine göre, ihtiyaçlarına göre de faaliyet alanlarımızı genişleteceğimizi de duyurmak isterim.
Merkezlerde sağlık, eğitim, kariyer, hukuki danışmanlık, kültür, sanat, spor, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi birçok alanda sunduğumuz hizmetlerle kadınların hayatın her alanında desteklenmesi, güçlendirilmesi, psikolojik açıdan sağlıklı bir kent yaşamı sürdürmesine yoğun bir biçimde katkı sunuyoruz. Kadına yönelik şiddet sadece bireysel değil, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin derin bir yansımasıdır ve kadınların eşit katılımını engellemesinin farkında olan bir yönetim olarak bu süreçlerin artık toplum hafızasından silinip gitmesi yönünde yoğun bir çaba içerisindeyiz. Özellikle yerel yönetimlerin bu anlamda güçlü politikalar geliştirmesini burada bulunan çok kıymetli ilçe belediye başkanlarımızın huzurunda ifade edeyim ki belki de toplum huzuru açısından en fazla hep birlikte katkı sunmamız gerek e, duyduğumuz alan olduğunu unutmamalıyız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak mücadeleyi destekleyen hizmetler sunuyoruz. Şiddetin önlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliği için kararlılıkla e, çalışmaya devam ederken şiddete maruz bırakılan ve risk altında olan kadınlar için kadın danışma birimi, yedi yirmi dört çok dilli hizmet veren kadın destek hattı üzerinden psikolojik, hukuki, sosyal danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Kadın konuk evi ile kadınların güvenli bir ortamda hayata yeniden başlamalarına e, büyük bir güç katıyoruz. Ayrıca kadınların ekonomik bağımsızlığını desteklemek için kadın emeği üretim atölyeleri ile el sanatlarından tekstile, geri dönüşümden takı tasarımına kadar birçok alanda meslek edindirme ile ilgili yoğun bir çalışmadayız. Mahalle evleriyle mahalle bazında merkezler kurarak ki buralarda öncelediğimiz grupların kadınlar olduğunun da altını çizmek gerekir. Buralarda özellikle sosyoekonomik güçlenme öncelikli çalışmalarımız. Toplumsal cinsiyet eşitliği atölyeleri kapsamında, kapsamında marangozluktan kaynakçılığa, araç bakımından öz savunmaya kadar kadınların özgüvenini, becerilerini arttıran eğitimler sunuyoruz. Amacımız kadınları bu sektörlerde görünür kılmak, toplumsal cinsiyet eşitsizliklerinin önünde engelleri kaldırarak her kadının kendi potansiyelini keşfetmesini sağlamak olacaktır.
Kadınların iş gücüne katılımı dünya genelinde erkeklerin katılım oranının ne yazık ki oldukça gerisindedir. Kadınların iş hayatına daha aktif katılım sağlaması, ekonomik özgürlüklerini kazanmaları bir dizi program ve bu alanda önemli adımlar gerektiriyor. Ve bu söylediğim yol haritasında güçlü bir şekilde takip ediyoruz. İş hayatına kadınların katılımının önündeki en büyük engellerden birisi de bakım emeğinin adaletsiz paylaşımıdır. Kadınlar çocuk bakım yükünü tek başına omuzlamak zorunda kaldığında ekonomik hayattan dışlanma riskiyle karşı karşıya kalır. İşte tam da bu noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tarihi bir atılım yaparak çok güçlü yapılarla yüz on bir Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezi ile kadınların bu yükünü hafifletiyor, eşit toplum için önemli bir adım atıyoruz. Bugün, bugün itibariyle, bu sene başı itibariyle on yedi bin üzerinde çocuğumuz İstanbul, e, Büyükşehir Belediyesi'nin Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezlerinin tedrisatından geçerek hayata atım, atılım yapmalarını, adım atmalarını gururla takip ediyorum. Bu merkezler sadece çocuklara güvenli bir eğitim ortamı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kadınların ekonomik ve sosyal hayata daha fazla katılabilmesine olanak sağlıyor. Açıkçası bu kreşlerimizde bulunan çocuklarımızın ilerleyen yıllarda belki de belli bir yaş almış olduğumuz dönemde gazeteyi açtığımızda ya da internetten takip ettiğimizde dünyada en önemli bir buluşu bulan ya da dünyanın en güzel işlerinden birine imza atan, en faydalı, e, atılımlardan, girişimlerinden birini hayata geçiren bir kişinin, e, bir insanımızın kariyerinde en başlangıcında Yuvamız İstanbul'dan yola çıktığını görmek herhalde beni dünyanın en mutlu insanı yapacaktır. Onun için kreşler, kreşler bizim, e, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin, kentimizin insanları, çocukları ve bebekleri adına en mega projemizdir. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Çalışan anneler için güçlendirme alanı olan bu merkezler iş hayatında kadınların fazla yer almasını sağladığı gibi toplumsal cinsiyet eşitliğini de destekleyen çok somut bir adım haline geliyor. Bu anlamda sayılarını arttırmaya da devam edeceğimizi, şu anda etkin bir biçimde sahada yapımları, imalatları devam eden onlarca kreşimiz olduğunu da gururla duyurmak istiyorum. Çalışan annelerin bu şekilde kadınların eğitimi, istihdamı ve eşit haklara yaşama katılması için attığımız her adımın kesinlikle ülkemiz adına daha güçlü bir gelecek vaadinde bulunduğunu ama aynı zamanda daha fazla kadına da umut olmak zorunda olduğumuzun da gerçeğini bize hatırlatıyor. İnanınız ki kadının gücü toplumun gücüdür. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok büyük yokluk içerisinde yoğun emekle birlikte büyük atılımları yapan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde bir yandan çağdaş bir gelecek için devrimlerini sıra sıra toplumun önüne dizerek hayatımıza katarken, inanınız her e, taşrada, köylerde e, insanların kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla büyük bir emekle ortaya koydukları ve hala o tarihlerdeki büyüme oranlarına bir an bile erişemediğimizi gördüğümüzde meselenin özünde aslında baktığınızda aile içerisindeki herkesin üretimde eşit bir biçimde bulunması, her bir şekliyle omuz omuza üretmeye, katkı, ekonomiye, sanayiye, yeni atılan atılımlara katkı sunduğunu görmek hiç de zor olmasa gerek. Bugün ise Türkiye'nin ve dünyanın geldiği noktada kentleşen toplumlarda işte o gün eşit bir biçimde iş gücünde bulunan insanların yerini ne yazık ki evde oturan kadın, çalışan erkek şeklinde bir geleneğe bürünmesi, belki de yoksullaşmamızın son dönemlerde özellikle kadına farklı misyonlar yükleyerek sanki kadının çalışmasına gerek yok gibi bir algıya süreci taşıyarak, evirerek böylesi bir yoksulluğun üretimde az bulunan, toplumun yarısı olan kadının büyük bir bölümünün istihdama ve üretime katılmaması sonucuna evrilen bir düzen içerisinde belki de yoksulluk değerlerinin yukarıya tırmanmasındaki en önemli parametre, en önemli çözüme muhtaç sorun olduğunu da altını çizerek sizlere aktarmak isterim.
Dediğim gibi kadınların gücü toplumun gücüdür. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi şuna inanmak lazımdır ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadın, kadının eseridir sözü gerçekten çok değerli. Bu manada bu mübarek Ramazan ayında bereket ve bolluk için dua ederken soframızdaki bereketin artmasını, ailemizdeki huzurun artmasını, memleketimizdeki huzurun, kardeşliğin artmasını anlatırken elbette ki bunun yolunun bu ülkede kadın erkek eşitliğinden geçtiğini asla unutmayarak bugünkü görevlerimizde ve yarın var olacak görevlerimizde güçlü bir biçimde kadın hakları savunucusu olarak yoluma devam edeceğimi hepinizin huzurunda söz veriyor. Şimdiden sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na konuşmaları için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca kadınların yanında olarak vermiş olduğu güven de eminim ki hepimiz için çok değerli. İlham veren adımlar buluşmamızda teknolojiden bilime, bilişimden inovasyona, modadan çevreye, farklı alanlarda başarı hikayesi olan Türk toplumu
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.